Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizinle Diversity'nin Boss Battle'ındayız. Bir sürü level aldım kendime. Koruma 3 geldi. Ateş koruması geldi. Koruma 4 geldi. Ve tüy düşüşü geldi. Çok güzel geldi valla. Kötü geldi. At gitsin. <laughs> Tamam. Çünkü arkadaşlar yetmiyordu. Keskinlik 4, savunma 2. Bakalım daha güzelleri de geliyor. O yüzden bekliyorum. Hop. At. At. Bu ne? At. Bismillah. Arkadaşlar ben videoyu durdurup iyi bir büyüğüne kadar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şurada Wither spawned auto drink. Arkadaşlar buraya oha, iki tane gelmiş. Neyse şurayı kıralım. Tamam. Arkadaşlar ben videoyu durdurup kaldığım yerden devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu videoyu öldü. Oha. Saygılar kanka. Oo, demir parmaklıktan ok geçiyor. Çok iyi. Aa, bize yemek vermedi. Barışçıl'da vuralım kafiri. Öldük. Yuh. Yuh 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 yuh. Öl artık ya, öl öl. Aha, öldü sonunda. Hayır, biz de öleceğiz.
Neyse. Oha. Şu ay. Şunu gerçek hızlı al. Bunu aldık. Buraya mı koyduk? Allah, yayı koyduk. Wool Edges Grenade. Tamam, sonra ne yapacağız? Buraya geldik. Uhu. Kısa bir bölüm oldu. Neyse, bunu koyacağım arkadaşlar. Bir videoda daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayın.